Merhaba arkadaşlar, bugün Fisher küp nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Bu arkadaşlar tam şey değil. Yani normal bir Fisher küp değil. 1, 2, 2 tane şey var. 2 çarpı 2 Fisher küp. Yani bu normal bir Fisher küp değil. Onu öncelikle söyleyeyim. Bir şekilde değiştiriyor arkadaşlar bu arada. Evet, şöyle. Önce küpü bir karıştırayım. Karıştırması biraz zor. Çünkü bazı yerleri kesmiyor. Kesmiyor dediğim, kaldırıyorsun ama kalkmıyor çünkü. Şöyle oluyor. Yani şimdi öyle denk gelmedi. Şöyle kalkmıyor mesela. Evet. Küpümüz ilk karıştı. Karıştı. Şimdi beyaz bir tane orta seçiyoruz biz. Yine 3x3 mantığıyla bir artı yapacağız. Ne yapıyoruz? Şuradan bir artı yapıyoruz. Şimdi biz normal bir artıyı yapalım. Şurada bir parça var. Şöyle alalım böyle. Şurada bir parça var. Alalım. Biz bunu böyle yaparız. Yaparız ama fark ettiniz mi? Bir saniye şunu da koyayım ha. Yanlış yere koydum. Nerede yeşil şey? Şunlar şöyle tam oturmamış oluyor. Bunları eşitleme şansımız yok. O yüzden mesela şunu bir yapalım. Şöyle şuraya eşleyelim. Yani demek istediğim şunu yapalım. Amacımız şu. Amacımız şöyle yapmak. Şimdi bakalım. Şimdi şu parça nerede? Bu parça ne? Hem beyaz parçayı arayacağız hem mavi parçayı. Beyaz ve mavi parça nerede? Beyaz ve mavi parça burada. Biz bunları eşleyeceğiz değil mi? Şöyle tam olacak. O yüzden bunu aşağı çekiyorum bir kere. Değiştiriyorum şeyini ve bir daha yukarı çekiyorum. Olmadı. Bir daha aynısını yapıyorum. Aşağı çektim. Şöyle. Şimdi oldu. Bu olunca her zaman bu arada şurada. Beyaz yapacağımız yer şurada. Bizim koyacağımız parça şurada oluyor. İki kez döndürüyoruz. Yerleşmiş oluyor. Şimdi bunu yapalım. Dediğim gibi şurada yapacaktık biz işimizi. O yüzden böyle alalım. Tamam. Şunları eşleyeceğiz. Şu ikisini. Aşağı indirelim. Bir kere döndürelim. Bir daha yukarı kaldıralım. Eşlenmedi. Bir daha aynısını yapalım.
Son hamlemizi yapalım. Eşlendi. Bunu iki kere döndürerek yine buraya koyuyoruz. Şimdiki şey bunlar, şunu yaptık, bunu yaptık. Şimdi yeşilde. Beyaz ve yeşil. Bir tane durum denk gelebiliyor arkadaşlar. Şimdi o durumu denk getirmeye çalışacağım. O durum ne? O durum şöyle. Dediğim gibi döndürmek zor oluyor. Şöyle bir durum denk gelirse biz bunu şuraya yeşil gelecek ama bu yeşil ters dönmüş. Şurada olması gerekiyor. Böyle olursa ne yapabiliriz? Şu durumda şuraya yeşil olması lazım normalde. Şöyle yapacağız. Beyazımız solumuzda, parçalarımız böyle. Tamam. Şimdi şunlar aynı renk olmuş oldu ve şunları bozmadık. Bunu yine aşağı çekelim. Bir şeklini değiştirelim. Ve bir daha yukarı çekelim. Bunlar da oturdu. Bunu yukarı tekrardan kaldıralım. Son parçamız o da böyle olmuş. Yine beyaz buraya gelmiş. Şöyle yapıyoruz. Hadi. Tamam. Şimdi yine yaptığımız şeyin aynısını yapacağız. Aşağı indireceğiz. Bunu böyle yörüngesinden şöyle yapacağız. Olmadı. Şeklini değiştirelim bir daha. Bir daha yukarı kaldıralım. Oldu. Bunu yine iki kez döndüreceğiz. Evet. Şöyle bir tane rüzgar gülü şekli olmuş oluyor. Olmuş oluyor. Tamam. Biz ne yapıyorduk? Şuralara parça koyacağız. Ne? Mavi ve beyaz. Mavi ve beyaz parça nerede? Şurada. Tam bunu sağ alt tarafına koyuyoruz. Şöyle aşağı sol yukarı sağ yapacağız. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Buraya oturdu. Şimdi ne bu? Beyaz ve turuncu parça. Beyaz ve turuncu parça şurada. Biz beyaz ve turuncu parçayı turuncunun sağına değil soluna yerleştiriyoruz. Yine sağ alt tarafını alıyoruz. Sağ, alt, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ.
Parça da yerleşmiş oldu. Beyaz ve yeşil. Biz bu beyaz ve yeşil parçayı bunu sağına değil soluna yerleştireceğiz. Ve yine sağ alt tarafını aldık şöyle. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Tamam. Şu yine beyaz ve yeşil soluna aldık. Ve aşağı sol yukarı sağ yapacağız. Aşağı. Tam sağına aldık. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Evet, ilk aşamamız bitti arkadaşlar. Şimdi bu beyaz tarafı aşağı alıyorduk. Biz sağ ve sol yerleştirmeler yapacağız. Burada bir farklılık var. Parçalar böyle, mavi şuraya koyacağız ya, parçalar böyle dik gelebilir. Bazen de şunu turuncuya koyacağız. Yatay gelebilir. Dik gelirse biz sağ yerleştirme yapacağız. Eğer yatay gelirse şöyle sol yerleştirme yapacağız. Şimdi bize ne denk geldi? Dik mavi. Sağ yerleştirme yapacağız. Alalım. Şöyle yapıyoruz. Dediğim gibi dönmesi çok zor. Şöyle yapalım. Kübü sağa çevirelim. 3x3'ten bildiğiniz algoritmalar böyle yerleşti. Turuncu. Turuncu yatay bir şekilde, dik değil. Yatay bir şekilde ise sol yerleştirme. Bunu böyle alıyoruz. Sola yerleştireceğiz. Sol yerleştirme algoritması da tam tersi. Şimdi sola çevirdik. Ve son iki. Sonra bu kırmızı parçamız dikey. O zaman yine sağ yerleştirme yapıyoruz. Sağ yerleştirmemizi yapalım. Kübü sağa çevirelim. Son parçamız. O da dikey. O zaman sağ yerleştirme. Sağa çevirelim. Ve böyle tüm şeyleri yapmış olduk. Şimdi biz bir durum göstereceğim birkaç.
3x3'ten de bildiğimiz gibi yukarıda bir artı yapıyoruz. Tamam. Sizin nokta gelebilir. Yani demek ki şöyle durumları 3x3 size göstereyim. Şöyle biz artı yaparken bize birkaç durum denk geliyor. Şöyle bunu göstereyim. Hiç yapamadım ya, bir saniye. Şöyle bir nokta olabiliyor. Yine buradaki gibi. Veya böyle olabiliyor. Veya bir saniye. Veya böyle olabiliyor. Şimdi biz o durumları göstereceğiz. Yine aynı mantık. Noktaysa şu algoritma yapacağız. Şöyle ön tarafı döndüreceğiz bir kere. O yüzden ön taraf nereden dönüyor? Şu tarafı dönüyor değil mi? Şöyle dönüyor. Şöyle alıyoruz. Şu algoritma. Ön tarafı bir kere döndürdük. Böyle yaptık ve şu şekilde oluştu. Bu şekilde şuradan da bildiğimiz gibi şöyle alıyoruz. Aldık. Ama böyle oluyor tabii. Şuradan kesiyor ya. Ve nereden kesiyor? Ha, şöyle. Yine yaptığımızın aynı algoritmasını uygulayalım. Düz bir çizgi oldu. Yine aynı şurada olduğu gibi. Yine aynı algoritma yapıyoruz. 3x3'ten hepsini biliyorsunuz. Ben yine bilmiyorsunuz diye gösteriyorum. Sonra 3x3'te biz ne yapıyorduk? Şöyle artımızı yapıyorduk. Şuraları eşitlemeye çalışıyorduk. Yani şunu yapmaya çalışıyorduk. Turuncu, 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 mavi, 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 yeşil, kırmızı, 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 yeşil, yeşil, yeşil. Burada da şurada aynı şekilde. Bunlar bazen şöyle denk gelebilir. Bir tanesi sağda, diğeri sol tarafta denk gelebilir. Böyle olursa şöyle tutun. Bu burada, bu burada. Böyle tutun ve şu algoritma yapın. Sizde çapraz da olabilir. Çaprazsa bekleyin o zaman.
Bakıyoruz. Şöyle baktığımızda böyle şöyle bakabilirsiniz. Küpü inceliyorsunuz. Ta ki şu görüntü gelene kadar. Şimdi bunlar çapraz oldu. Yan yana oldu. O yüzden bunları sağımıza alıyorduk ve yine aynı algoritma yapıyoruz. Şuraları eşledik. Evet. Şimdi size farklı bir durum çıkartacağım. Şimdi. Gelmedi ama şurada olan bir parçaya bakacağız. Şuraya ne mavi, şuraya mavi sarı gelmesi lazım. Oturmuş herhangi bir parça, bu olmamış. Bu olmuş. Bu yamuk. Aynı şöyle de gelebilirdi. Ama düz gelmiş. Bu bizim için önemli değil. Yani şu renkleri uyumlu. Şurada yeşil var. Şurada yeşil var. Şurada sarı var. Burada sarı var. Böyle olması lazım. Ve şöyle bir algoritma yapıyoruz. Diğerlerini şöyle şunları eşlemek için. Yani amacımız şu. Şuraya kırmızı sarı. Şu parçayı buraya getirmek. Kırmızı sarı kırmızı. Şunu da buraya getirmek. Bunu da buraya getirmek. Evet. Yapıyorum. Yani yapacağımız algoritmayla bunu buraya, bunu buraya ve bunu buraya getirmiş oluyoruz. Ve hepsi doğru yerlerde olmuş oluyor. Yapalım. Evet. Sona kalan şu ikisi oldu. Tam yerlerine oturdular. Yani tam renkleri uyumlu oldu ama şekilleri uyumlu olmadı. Olmayanlardan şöyle bize bakacak şekilde alıyoruz ve aşağı sol yukarı sağ yapacağız. Oturmaları için aşağı. Oturana kadar şu sarı yukarı gelene kadar devam. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Şimdi bakıyoruz. Şu oturdu. O zaman şunu şimdi yapacağız. Bunu getireceğiz buraya. Getirelim. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Ve 2x2 Fisher küpümüz burada bitmiş oluyor arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.